Ne yapıyorsun? Yusuf. Çekmece kurcalıyor.
Baba şimdi ne yapıyorsun sen baba? Dağıtmışsın yine ortalığı ya. Ne yaptın sen buralara?
Oğlu dağıttı, biraz da babası dağıtsın.
Dağıtmışsın her tarafı. Koy içine oğlum, hepsini içine koy. Dağıtma. Al, at içine. At içine hepsini. Hadi. Ver, ver onu da bana. Kapat. Elleme ya. Niye elliyorsun? Ne yapıyorsun sen? Bak. Yine gidiyor açıyor, görüyor musun? Ya sen nasıl bir çocuksun oğlum ya? Elleme, kapat. Bırak, bırak, hayır. Kapat. Hayır, kapat.
Ya hayır baba, oynamak istiyorum.
Hayır, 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 kapat. Kapat, hayır. Hayır, hayır, kapatır mısın? Kapat. Hayır.